Değerli kardeşlerim, altmış üçüncü ayette ki karanın, denizin karanlıklarından gizliden gizliye yalvara yalvara, yani zor zamanlarda. Zor zaman ne? Zor zaman dediğimiz ne yani? Zor zaman içinde kalacağız ki. E zor zamanı tanımlayalım. Hiç zor zamanda kalmamış insan ne bilsin sahibini? Rabbini ne zaman tanırsın? Zor zamanda kaldın. Eyvah, hiç kimseden medet yok. Hiç kimseden el uzatma yok. Ama zor zamanda kalmamışız ki. Psikoloji çocuğu gibi yaşamışız. Çikolata çocuğu gibi hayatımız sona ermiş, sahibimizi tanımamışız. Evet, zor zaman var mı? İşte zor zamanların itibarlı bize bilgi vermesi, imanın kökleşmesi, sahibimizi tanımamız. Kime dua ederiz zor zaman? Denize düştük, boğuluyoruz. Araç kaza yaptı, hiç çare yoktur. Ne doktordan fayda ne kimseden. Uçak düşüyor. Uçak düşüyor. Zor zaman, öyle ya. Burada bir bölüm söyleniyor ama devamı var, aynı konu. Kanser hastası olduk. Zor zaman. Kimden medet? Medet kimden? Can köprücüğe geldi, yakalandı. Ölüyor, çaresi yok, anladı ki ölecek. Yalvarış kime? Sahibimiz kim? Sahibimiz kim? Ne? Bunun aslında nedir? Bunun aslında sadakat. Sahibimize sadakat ki zor zamanımızda elini uzatsın. Yani sadık olduğumuzu ispatlamamız gerekiyor. Sadakatimizi ispatlamamız gerekiyor. Yoksa zor zamanımızda kim el atar bize? Kimler el atar bize? Hiç kimsenin el atamayacağı bir yerdeyiz. Denizde boğuluyoruz. Denizin köpüğü dahi yok yapışacak. Kim el atar bize? Kim kurtarır bizi? Değerli kardeşlerim, işte bunları düşündüğümüz zaman sahibimizin değerini o zaman anlarız. Ama anladıktan sonra geniş zamana çıktın, gene sahibine unuttun. Bu samimiyetsizliktir. Samimiyetsiz bir inanıştır. Samimiyetsiz Allah deyiştir. Samimiyetsiz Allah'ı zikrediştir. Samimiyetsiz ibadet yapıştır.
Rahat zamanında boş verdir. Geçti, atlattık filan. Yine zor duruma düşeceksin. İşte insan hayatını hesap etme, yeryüzünü görme, zor durumlarda kalan insanları görünce aman ya Rabbi benim başıma böyle bir şey gelse, zor durumda kalsam yalvaracak olduğum tek merci kim? Oğlandan, uşaktan, aileden, anneden, babadan, kardeşten, kabileden, ırktan, ağadan, paşadan, zenginden, fakirden, komşudan, arkadaştan, hatta bedenimizden dahi fayda yok bize. Kim el atar bize? Bir düşünün bakalım. Tabii bunu da düşünmek için zor zamanda kalması lazım insanın. Ya da zor zamanda kalanları görmek lazım ki samimi Allah diyelim. Aman ya Rabbi, bizim sahibimiz sensin. Her türlü sıkıntımızda sensin. Ama her türlü sıkıntımızda olunca geniş zamanında ne yapacaksın? Geniş zamanında sadık olmazsan, onun sözlerine uyup dediklerini yapmazsan, gereği gibi ona itaat etmezsen, zor zamanında biraz sıkıntı var. Şimdi mi? Zorda kalınca mı Rabbini tanıyorsundur? Bu ayrı konu. Bu kurtarmadan bahsediyor. Burada kurtarmadan en zor zamanınızda tamamen çaresiz ve bitkinsin. Hiç kimse el uzatamıyor sana. Fizik ya da metafizik uçurumlardasın. Hiç çare yok. Hiç kimsenin gücü, kudreti kafi gelmiyor seni kurtarmaya. Kime yalvaracaksın? O halde, o halde o zor zamana düşmeden önce sadakatimizi Allah'a onaylattıralım. Ki kurtuluş buradadır.